Hançer olsa hendirin bağrıma basarım. Kor ateş olsa gözlerin ben yine yanarım. Hançer olsa ellerin bağrıma basarım. Kor ateş olsa gözlerin. Ben yine yanarım Bir taraftan bir tarafa savurdu hayat Elde kalan biraz acı bir de kırık kalp Dağların karları erimeden gel Yazım senin kışım senin ya Hasretin boynuma dolanmadan gel Adın cennet gözlerin bahar Dağların karları erimeden gel Yazım senin kışım senin ya Hasretin boynuma dolanmadan gel Adım cennet gözlerin bahar